Herkese selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir video, yepyeni bir airdropla karşınızdayım. Bugün sizlere yepyeni, mükemmel ve kolay bir airdrop'un alımını anlatacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu bir Telegram airdrop'u arkadaşlar. Telegram üzerinden alacağız bu airdrop'u ve şu an anlık değeri ciddi oranda artmış bir airdrop. Ben de o yüzden size bunu çekme gereği duydum arkadaşlar. Normalde bu airdrop'ta 1000 adet bu token'dan alacağız ve %60 dolar gibi bir tutar ediyor diyor ama şu an anlık değeri 0.48 dolar gibi bir fiyat ediyor ve o da şu an 480 dolar gibi bir tutar ediyor. Yani bir patlama oldu tokende. Ben de dedim ki sizlere bunu çekmeliyim. İsterseniz daha da fazla uzatmayalım arkadaşlar giriş faslını ve videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu bir Telegram airdrop'u ama size buna başlamadan önce size şunları da söylemek istiyorum. Üstte görmüş olduğunuz gibi 4 tane sekme açık. Telegram, web site, PooCoin ve BSC Scan adlı sitemizin web siteleri açık. Neden kanka bunlar dersen sana şöyle söyleyeyim. Ben size bunun sitesini bir anlatacağım, göstereceğim. Oradan kontraktı alacağız. PooCoin'den bunun anlık değerine ulaşabileceksiniz. Çünkü Coin Market Cap'te daha listeli değil arkadaşlar maalesef. O yüzden oradan bakamayacaksınız ama ben sizlere buradan PooCoin üzerinden nasıl bakılacak bunu da göstereceğim. Hatta onun üzerinden BSC Scan'e geçeceğiz. BSC Scan'de de zaten direktman coin'in kontrat adresini bulacağız diyorum. Şimdi öncelikle ben bu bota nasıl bağlanırım? Kankam aşağıda bir link bıraktım. Rdog airdrop link diye. Ona tıklıyorsun ve bota bağlanıyorsun. Bota bağlandığın anda önüne böyle bir şey çıkıyor. Daha sonra bilgisayar için aşağıda, telefon için ise yukarıda start butonumuz var. Slash start. Sen o slash start butonuna bastığın anda önüne hemen şöyle bir adımlar çıkıyor. Buradan ne yapacaksın? Şöyle hemen bir kayıt kontrol yapıyorum. Tamamdır, mükemmel gidiyoruz. Burada diyor ki benim bu grubuma katılır mısın diyor. Tamam diyorum. Rdog gruba katılıyorum. Şöyle tıkladık ve buraya katıldık. Daha sonra geri çıktık. Diyor ki sen benim şu rdog channel'ıma abone ol. Tamam kanka, buna da olalım. Geldik. Telefon için ama bilgisayar için yukarıdan, telefon için aşağıdan abone olabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Daha sonra buradan da geri geliyoruz ve subscribe sponsorumun kanalına da bir abone oluver sana zahmet kanka diyor. Tamam diyorum, buna da hemen giriyoruz ve bilgisayar için yukarıdan aynı şekilde, telefon için aşağıdan buraya da abone oluyoruz. Ve diyor ki şu en üstte rdog gruba sen git ve rdog yaz diyor. Hemen zaten buna girdiğimizde dikkatinizi çekmiştir. Herkes rdog yazıyor. Buraya geliyorsun ve arkadaşım buradan birini kopyalayabilirsin. Rdog yazıyorsun ve gönderiyorsun. Ben yaptığım için bir daha göndermeyeceğim. Boşu boşuna spam olmasın. Gönderdikten sonra geri geliyoruz ve Done butonuna basıyoruz. Done butonu sizde çıkmadıysa telefonda da bilgisayarda da aynı şekilde aşağıda drone resmi gibi bir simge var gördüğünüz üzere. Buna tıklıyorsunuz ve buradan Done butonuna basıyorsunuz. Daha sonra önüne şöyle bir reklam çıkıyor. İşte Presale açıldı, işte böyle böyle. Aşağıda site var. Hatta siteye de basalım. Siteye tıkladığımızda sitesine giriyoruz. Simgesi gerçekten ama gerçekten mükemmel bir simge olmuş arkadaşlar. Yani logosu gerçekten çok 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 güzel.
Yalan yok. Aşağıya doğru indiğimizde burada gördüğünüz üzere contract adresine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bu airdropların contract adreslerini bulamıyorlar. Bu yüzden ben de size bunun bu contract adresinde nasıl alındığını göstermek istedim. Hani çünkü gerçekten bir işi yapıyorsak arkadaşlar hani herkesin anlaması gerekiyor. Benim burada her şeyi detaylıca anlatmam gerekiyor arkadaşlar. Hani bazı sıkılan arkadaşlar olabilir. Hani siteye giriyorsun, alıyorsun, kanka niye anlatıyorsun bunu diyebilirsin. Ama bu video belki adamın ilk airdrop videosu ve benimle öğreniyordur. O yüzden ben bunları anlatmak zorundayım diyorum kankacığım. Ve videomuza devam ediyoruz. Burayı kapatabiliriz artık. Daha sonra biz bunu direktman diyor ki zaten next diyor. Buna next diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde eğer size çıkmadıysa drone simgesine tıklıyorsunuz. <laughs> Drone'a benzeyen şey. Ben drone'a benzetiyorum onu. Tıkladıktan sonra buradan next butonuna basıyorsunuz. Tamam, çok güzel, aşağı indik. Twitter adımı. Diyor ki benim şöyle tıkla üstüne diyor. Benim Twitter'ımı takip et diyor. Yani hemen açılsın Twitter'ımız. Diyor ki rdog token'ın Twitter adresini Rotting diye bir tane Twitter arkadaşlar, bunu takip et. Bu benim kendi hesabım olmadığı için kardeşim daha takip etmemiş. Takip ediyorsun şu şekilde. Daha sonra aşağı iniyorsun ve burada pinned'lı bir post var. Sabitlenmiş bir post var arkadaşlar. Buna gelerek bunu beğeniyorsun. Şöyle üstüne tıklıyorsun. Telefonda da aynı şekilde bilgisayardan yaptıklarımın aynısını telefonda da yapabilirsin. Aşağıya iniyorsun ve buradan bir tane adamın yorumunu kopyalıyorsun. Hiç fark etmez. 3 kişi etiketlemiş biri olsun. Daha sonra yorum yap diyorsun. Ve buna bu yorumu yapıyorsun arkadaşım. Şöyle hemen yapıştıralım. Reply diyelim. Tamam, yorumumuzu yaptık. Son olarak burada retweet simgesi var. Retweet simgesine bastıktan sonra arkadaşlar burada quote tweet simgesine basıyoruz. Daha sonra üstüne nice yazıyoruz. Ya da isterseniz işte bir yorum yapabilirsiniz, açıklama yazabilirsiniz ya da istediğiniz bir şeyi yazabilirsiniz. Kesinlikle fark etmez. Daha sonra buradan tweet diyoruz. Tamam, çok güzel. Daha sonra profilinize giriyorsunuz ve bekliyorsunuz. Ne diyor arkadaşlar bize? Ben ne yaptım? Bunu beğen ve retweet yap. Yaptım kanka. Daha sonra diyor ki sen bunun altına 3 arkadaşını etiketle. Yaptım abi. En son olarak da diyor ki sen bunun yorumlara şu şekilde gidelim. Sponsora gel. Kusura bakmayın bu arada daha yeni bir tekleme oldu arkadaşlar. Sponsora gel. Bunu takip et. Daha sonra şunu sana zahmet bir beğeni ver diyor. Tamam, bunu da yaptık. Hatta şöyle garanti olsun diye söylüyorum arkadaşlar. Ben bunu bir YouTuber'dan da takip ettim. Ondan sonra araştırmaları da yaptım. Yalan yok şimdi bu retweet şeylerine bakmıyorlar. Çünkü ne istiyor bizden? Şu şekilde your retweet link diyor. Bizden neye retweetini istiyor? Bizden Redog'un retweet linkini istiyor. Ama burada söylediği için ben size bunları da yapmak zorundayım tabii ki. Şu şekilde quote tweet diyoruz. Daha sonra üstüne yine aynı şekilde nice yazıyoruz arkadaşlar. Aşağı inip tweetliyoruz.
Daha sonra burayı kapatabiliriz. Burayla işimiz kalmadı. Profilimize geldik. Profilden ne yapacağız şimdi? Aşağıya iniyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi biz bunu retweetledik. Burada paylaş butonu var. Telefonda da bilgisayarda da aynı şekilde. Buradan share diyoruz. Copy to tweet link diyoruz. Daha sonra Telegram'ımıza gelip bunu buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırıp gönderdikten sonra direkt diyor ki bize send your BEP20 address. Yani diyor ki bana BEP20 adresini gönder, coin'ini sana göndereyim kankacım diyor. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu coin direktman cüzdanlarımıza düşen bir coin. O yüzden zaten videosunu çektiğim bir coin arkadaşlar. Ben sizden öyle yalan coinleri çekmek istemiyorum. Bu yüzden zaten airdrop videoları kanalımda gitgide az ya da seyrek geliyor. Ama direktman cüzdanımıza düşen ya da direktman hani önü açık coinlerin videolarını çekmeye çalışıyorum arkadaşlar elimden geldikçe. Diyor ki BEP20 adresini ekle. Bu konuda sizlere bir şey anlatmam gerekiyor arkadaşlar. BEP20 Smart Chain adresini, MetaMask, Trust Wallet bunları eklemediyseniz bu coin'i siz cüzdanlarınızda göremezsiniz. Size gönderim sağlanır. Ama cüzdanlarınızda göremezsiniz arkadaşlar. BEP20 adresinizi eklemek zorundasınız. Eğer ben BEP20 adresimi nasıl ekleyeceğimi bilmiyorum diyorsan ben MetaMask üzerinden hem bir coin'i eklemeyi hem BEP20'yi eklemeyi anlattım arkadaşlar. Cüzdan kurulumu da aynı şekilde. Yukarıda şu anda kartlarda çıkan videoya gidersen MetaMask üzerinden bu işlemleri nasıl yapabileceğini görebilirsin arkadaşım diyorum. Ben bunları bizzat kendim anlattım. Oradan cüzdan adresini kopyalamayı da gösterdim ben sana. Cüzdan adresini kopyalıyorsun ve bu bota gönderiyorsun. Direktman diyor ki tamamdır abi çok güzel diyor. Senin balansın diyor 1000 adet rdog coin diyor arkadaşlar. Ve diyor ki şunu da, her bir referansta 300 rdog daha kazanırsın diyor. İşte o an için ne kadar bir para ediyorsa 300 300 300 birikiyor. Arkadaşlarınla paylaşarak onlara referans olarak bu şekilde rahatlıkla referanstan da bu coin'den kazanabilirsin diyorum arkadaşlar. Ortalama olarak 2 gün içerisinde cüzdanlarımıza gönderiliyor. Şu şekilde buraya gelip arkadaşlar bunu da sizlerle yapmak istedim. Çünkü birçok insan bunu karıştırıyor söylesem dahi ya da izlemiyor. Şu şekilde arkadaşlar burayı açtıktan sonra gördüğünüz gibi kredi kartı claim tuşu var. Buna basıyoruz, basıyoruz, <laughs> buna basıyoruz ve gördüğünüz gibi claim success diyor arkadaşlar. Claim success dedikten sonra maksimum 2 gün içinde hesabınıza düşüyor. Merak etmeyin diyorum arkadaşlar. Eğer claim demezseniz maalesef hesaplarınıza düşmeyecek. Buna çok dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Çünkü birçok arkadaş buna dikkat etmiyor ve hesaplarına coinlerinin gönderimi maalesef yapılmıyor. Bunu da yaptıktan sonra artık yapacağınız başka hiçbir şey yok. Hesaplarınıza düşmesini bekleyeceksiniz. Dediğim gibi 2 günü bulabiliyor arkadaşlar. Merak edeceğiniz hiçbir süreç yok.
2 gün içinde hesaplarınıza düşecektir diyorum. Daha sonra şu şekilde buraları da kapattık. Ben bu airdrop'u aldım. Tamam, çok güzel. Hesabıma düştü mü? Düştü. Çok güzel. Bu benim artık bir coin'im değil mi? Ben bunu takip edeyim bir zahmet. Ben bunu nasıl takip edeceğim Faruk? Sen CoinMarketCap'te yok dedin. Arkadaşlar PooCoin adlı bir tane site var. Bu da zaten bir borsa. Hani biz daha çok hani airdroplara katılan insanlar olduğumuz için şeyi biliyorsunuzdur. PancakeSwap'i biliyorsunuzdur. Bu da onunla aynı arkadaşlar. Bazısı Pancake'te, bazısı PooCoin'de, bunlar da listeleniyor. Buradan şurada görmüş olduğunuz gibi coin'in, token'in adının altında o anlık değeri yazıyor. Şu an 480 dolar ediyor arkadaşlar sizin kazandığınız token. Bunu da unutmayın diyorum. Aynı şekilde siteden gösterdim ben size kontraktı, oradan alabilirsiniz ya da bir ayrı option olarak da şunu söyleyebilirim. <laughs> Pardon, option dedim. Farklı seçenek olarak da şunu söyleyebilirim. Burada görmüş olduğunuz gibi BSC Scan'in logosu var. Buna tıkladığınız anda arkadaşlar burada profil summary'nin altında burada bir kontrakt adresi var arkadaşlar. Eğer bu kontrakt adresini kopyalarsanız bu coin'in kendi kontrakt adresiyle aynı şekilde arkadaşlar. Bunlarla uğraşamam ben Faruk, aşağıya bırakıver diyorsan da ben zaten açıklamalara bıraktım arkadaşlar. Haberiniz olsun kontrakt adres diye. Oradan da ulaşabilirsin diyorum. Artık sitelerimizi kapatabiliriz ve videomuzun artık kapanışına geçebiliriz. Arkadaşlar ben bugün size bu coin'i nasıl rahatlıkla alabilirsiniz detaylı bir şekilde anlattım arkadaşlar. Bütün adımları, bütün siteleri, bütün her şeyi anlattım size. Elimden geldiğince sade, herkesin anlayabileceği şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiysen ve buraya kadar izlediysen bu videoyu beğenirsen çok mutlu olurum diyorum arkadaşım. Ve bunun gibi airdropları kaçırmak istemiyorsan da aşağıdan kanalıma abone olursan çok ama çok beni mutlu edersin diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.